Mine!
Ha?
Ne oluyor?
Ha? Annen kırdı yine bir şeyler herhalde.
Annem mi? Kalkalım istersen.
Uyuyacağım ben biraz daha.
İyi uyu bakalım. Anne! Günaydın. Ne yaptın böyle?
Kendime bir kahve yapayım dedim, kırdım döktüm her şeyi.
<laughs> Bırak canın sağ olsun. ver bana ver.
Bitti, bitti Oğlum.
Ver anacığım şunu ver, ben hallederim.
Sizi de uyandırdım.
Olsun olsun. Mine uyuyor.
Şevket, niye surat asıyor bana hiç anlamadım.
Ha. Şey, manasız. Herkese bir şeyler verdin ya evinden hatıra olarak. Torunlarına, bize falan.
Ee?
Ona hiçbir şey vermemişsin, alınmış.
Eyvah, üzüldüm şimdi. Nazına da bir şey vermedim.
Ee, gelinlerini dışlamışsın yani.
Vallahi hiç öyle bir şey düşünmedim. Tüh, bak nasıl canım sıkıldı şimdi.
<laughs> Üzülme anam, üzülme. Önemli değil o kadar. Sen de bir bardak olsun bulup veremedin mi? Hmm, konuşturuyorsun bunları.
Hesap al sultanım.
Buyurun efendim.
Herhangi bir şikayetiniz olursa bildirin Haydar. Müşteriyi memnun etmek vazifemiz.
Tamam Tamam. Hey maşallah. İmparator babanız, imparator. Ne oldu? Aldınız mı beyaz eşyayı Asım?
Babam vazgeçti birden enişte.
Anam, Niye?
Haberin yok mu enişte? Son anda direkten döndük. Çalıntı malmış hepsi. Yengeç bizi bir yere götürdü.
Yapma be. Tüh, şerefsiz.
İyi günler.
Ayakta uyuyorsun aslanım sen de.
Hissen kadar konuş sen bakkal efendi. Vallahi bak söylerim babama, anında gidersin.
Ne konuşuyorsunuz orada iş zamanı fısır fısır iblis?
Ne konuşacaklar canım? Abimi çekiştiriyorlar. Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Ve dua okuma iş yerinde sultanım, bereketi kaçacak dükkanın.
Abin de ayıp etmiş ama sultan hanım. Üç kuruş para kazanacağım diye insan akrabasını yakar mı?
Ne yaptı canım adam? Aa, bilip bilmeden konuşmasana sen de. Tabii Halil Bey de kabahat. Kim ne dese bir avuç tuz alıp koşturuyor.
Hesabına bak sultan hanım. Müşterinin yanında konuşulacak şey değil bunlar.
Sen şu damadına bak asıl. Rahat duruyor mu mikrop?
Şşş! Ağzımızı bozmayalım sultan hanım, hop. Ne oluyor öyle mikrop mikrop?
Öt! Yap alışverişini yürü sen de iblis. Kırarım boynuzunu. Getirme beni oraya.
Hayır ama babacığım, insanın gücüne gidiyor. Biz de iki çocuk babasıyız.
Hadi günler.
Bak hala konuşuyor iblis.
Bulaşma Cafer abi. Alalım şunları gidelim. Hadi hadi.
Hadi aslanım. Uğraşılmaz onlarla hadi.
Pis herif. O ne yengeç o. Bize de ormandan arazi bulmuş. Kakalayacak. Terbiyesiz. Bunlar yakıyor ormanları. Mafyaya karışmışlar.
Kadın kendine eşya alınmıyor diye çıldıracak enişte.
Babam nereden buldu bunu be enişte?
Piyango. Şerefsizim piyango. Alacak tabii babası her şeyini. Çatlasınlar. Koskoca Halil Gıda Pazarı oğluna hiçbir şey almadı mı dedirtecekler.
Bana taş atıyor, duyuyor musun Halil Bey?
Sana müşterinin yanında konuşma demedim mi iblis? Mahsus mu yapıyorsun?
Mahsus tabii canım. Ay ablası ne yapıyor acaba kardeşine? Hı? Siz ne alıyorsunuz bakayım?
Eşek değiliz ya. Biz de alacağız elbet bir şeyler.
Kapat çeneni iblis.
Ayşe yenge.
Gel Halis.
<clears throat> Yaptın mı sandviçleri?
Yapıyorum.
Bakayım.
Bak bakalım istediğin gibi olmuş mu?
Aferin. Sucuk koyma sakın.
Koymadım.
Aferin. Öpüşürüz falan öyle yumuşak yumuşak. Ağzımız kokmasın.
Tövbe yarabbi.
Onlara çok güzel paket yap Ayşe yenge. Kağıt peçete de koy.
Olur.
Dilek belki ilk gün olduğu için kahvaltı yapmadan gelir. Karşılıklı oturur yeriz öyle konuşa konuşa.
Hadi bakalım hayırlısı.
Çok heyecanlıyım Ayşe yenge. Dilek işe başlıyor. Bak yerimde duramıyorum. Saçlarım güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş maşallah.
Bana da maşallah. Dilek de çok güzel maşallah. Nasıl giyinmişim, yakışmış mı?
Pek yakışmış tüt tüt tüt.
Bundan sonra tulum giymeyeceğim Ayşe yenge. Babam duymasın. Bakışlarım nasıl? Yakıyor muyum bir bakışta?
Tövbe yarabbi.
Sağ ol Ayşe yenge. Ver hemen gideyim. Dilek gelmeden.
Hadi güle güle hayırlı olsun.
Yavaş konuş Ayşe yenge. Babamlar uyanmasın. Beni sorarlarsa dükkandayım, tamam mı?
Tamam. Hadi Allah rast getirsin.
Sen de havlama sakın abadi.
Aa, kahvaltı etmeden Halis nereye yavrum böyle erkenden?
Yakalandık işte, gördün mü? Hep senin yüzünden Ayşe yenge.
Ben ne yaptım şimdi oğlum?
Ne yapacaksın? kırk saat hazırlayamadın sandviçleri.
Sandviç mi? Ne sandviçiymiş o?
Ah.
Sana ne?
Ha, al. O nasıl laf, patlatırım ben seni. Aç bakayım şunu.
Anne baksana dövecek.
Aa, konuşuyoruz Davut, sakin ol. Hemen ense patlatmak mı lazım? Aa.
Bu nasıl konuşmak Ulviye? Baksana şu terbiyesize.
Halis, sen de güzel konuş babanla oğlum. Bir şey sordu sana.
Bana ne? Dilekle yiyeceğiz, anladınız mı? Baş başa. Ayşe yengem yaptı.
Heh. Ne işi var bu saatte dükkanda Dilek'in salak?
Evet oğlum, çok erken. Gelmez bu saatte.
Olsun anne. Ya gelirse?
Tertibim orada yatıyordur orada şimdi mo gibi.
Yatıyordur hayırsız.
Kaldırırım. Dükkanı bir temizletirim. O da sprey falan sıktırırım. Havalandırırım. Sarımsak kokutmuştur şimdi leş gibi her tarafı.
Be, aman aman söyleme.
İğrenç anne. Çoraplarını da atmıştır oraya buraya.
Söyle ona her gün yıkanacak o çoraplar. Öyle oraya buraya atmak yok.
Adam olmaz o Ulviye, bırak. Sen de nasıl taramışsın öyle o saçlarını? Tüh!
Nesi var baba? Ayşe yengem çok beğendi.
Tüh! Yakışır mı şu haller bir Türk çocuğuna? Öküz yalamış gibi.
Tövbe yarabbim.
Söyleme öyle Davut. Özenmiş ne güzel taranmış çocuk.
Tüh!
Bir iş buldum ki penguen. Vay anasını diyeceksin.
Ne bu abi?
Limonata satacağız. Şurada okulun önünde.
Limonata mı?
Tabii aslanım. Sermayesiz iş bu. Biraz limon tuzu, doldur şehir suyunu, birkaç tane de buz, bitti.
Belediye rahat bırakır mı Cafer abi?
Karışmaz bize belediye. Buranın zabıtalarının hepsi tanıdık aslanım. Bize mi taş koyacaklar? Onu düşünme.
Tamam abi.
Ne para var bu işte biliyor musun? Dua edeceksin abine sonra.
Her zaman duacıyız abi. Allah razı olsun.
Tamam mı? Satacak mısın onu söyle.
Niye satmayayım abi?
Heh, tamam. Birkaç güne kadar başlıyoruz o zaman.
Oldu.
Hadi güle güle.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
İyi günler. Sen nerelerde sürtüyorsun yine be adam?
Ne sürtmesi efendim? Tövbe valla. Jet hızıyla gittik geldik. Buyurun.
Hadi hadi atma. Şu servisi yap bitir de gel. Bak buzlar var.
Tabii efendim derhal.
O yatak çarşafı veren gazeteye ne olmuş? Çıkmıyor mu yoksa?
Halil Gıda'ya gelmiyormuş efendim. Kapanmış galiba. Buyurun. Telefonludan aldım.
Tüh! Allah kahretsin. Dolandırıldık desene. Altı tane kuponu da kestik sakladık.
İyi günler Sabri Bey amca.
İyi günler. Nereye böyle erken erken?
Bundan sonra hep böyle gideceğim Sabri Bey amcacığım. Sevgilim bizde işe başlıyor. Telefonlara bakacak.
Ha, hadi bakalım.
Sandviç yaptı Ayşe yengem biraz. Oturup baş başa yiyeceğiz Sabri Bey amcacığım. Öyle öpüşe koklaşa.
Vay be tertip. Yakıyorsun ortalığı. Bu ne havalar? Saçları da taramışsın cam gibi.
Kokum nasıl Cafer amca? Geliyor mu sana?
Oo, geliyor vallahi.
Buna hiçbir kız dayanamaz. Ali teyzem nasıl Sabri Bey amca? Yatıyor mu öyle sıcak sıcak?
Kalktı, niye sordun?
Hiç öyle sordum. Öpüyorum yanaklarından.
Hadi bakayım, hadi işine. Dolaşma buralarda, fazla kırarım bacaklarını.
Aferin oğlan. Duygulandım. Senin yazarlığın da varmış Nazif.
E, sana layık olmaya çalışıyorum babacığım. Teşekkür ederim.
Okuyacak mısın bunu Cumhuriyet Bayramı'nda?
E, yok babacığım. E, konuşma yapacağım. Belki arasına bir göz atarım ama... E...
Ha, sesini yükselt. Çekinme o üç beş molladan sakın.
E, yok babacığım, <laughs> niye çekineyim?
Hadi.
Ha, mızmızlık yok öyle. Kürsüye vura vura, tamam mı?
E, tamam babacığım. E.
Cumhuriyeti anlatıyorsun öğrenciye oğlum. Bu cumhuriyet hepimizin. Bak dolandırıcılar bile yaptıkları hırsızlıkları göğüslerini gere gere anlatıyorlar mahkemelerde. Bizim çekineceğimiz, korkacağımız ne var Nazif?
E, ne var babacığım? E, çok şükür tabii.
Nazif, geç kalıyoruz okula.
E, tamam hayatım, hazırım ben. E, babamla bir şey konuşuyoruz.
Kızım sen de duramadın iki dakika. Başım döndü.
Ne yapayım ama baba? Derse yetişeceğiz. Kim toplayacak sonra bunları?
Ben toplarım, bırak.
Bitti bitti ha. Baba ara vermişken musakka yaptım, sıcak. Pilav da var, ısıtırsınız.
Yemem kızım, yapmasaydın keşke. Ben de çıkacağım biraz sonra. Arkadaşlarla buluşacağız öğretmen evinde.
Aman babacığım, e, taksiye falan binerseniz e, münakaşa etmeyin sakın kimseyle.
Ben nerede, kiminle nasıl konuşacağımı bilirim Nazif Efendi.
Evet.
Nasihate ihtiyacım yok.
Evet Nazif. Çocuk var sanki karşında. Hadi yürü.
Esmer'le aramız gittikçe açılıyor ibrikçi.
Cilve yapıyor Cenap abi. Senin cazibene dayanamaz o.
Öyle mi dersin?
Öyle. Hadi iç şunu.
Bu ne canımın içi?
Ballı süt. Ses açar. Radyoda konuşacaksın ya Cenap abi.
Kutlarım. İyi düşünmüşsün bunu. Eline sağlık.
Afiyet olsun Cenap abi. Aman kitabından da söz et Cenap abi. Reklam olur.
Söz edeceğim tabii ibrikçi. Hem de uzun uzun. Sana geldim İstanbul. Hmm, ha, hi, ho. Aydıncığıma da hatırlatalım, sormayı unutmaz. Canlı yayın bu.
Tabii abi. Kitap iki baskı fazla yapsa fena mı olur?
Fena olur mu ibrikçi? Para lazım. Bu Halil Gıda'nın peynirleri yağsız ve yumuşak. Bak selamımı söyle, alışverişi keserim.
Öyle bir şansımız yok Cenap abi. Adam ne verirse o. Veresiye alıyoruz biliyorsun.
Ama olmaz ki canım.
En geç gelecek ayın dördüne kadar ödenecek bunlar. Tamam mı? Söyle herkese.
Tamam efendim. En geç dördüne kadar.
Hı. On gün önceden dağıtıyoruz ona göre.
Daha ne canım?
Ne diyor o salak?
Salak salak konuşuyor işte efendim. Zabıt tutuyorsunuz sandı da herhalde korktu. <laughs>
Ya bu nasıl apartman? Sözde asansörlü diye tuttuk. Vallahi daha taşındığımızdan beri bir kere inmek nasip olmadı.
Buyurun.
Ah efendim ah. Kimsenin birbirini düşündüğü yok ki bu apartmanda. İyi günler.
İyi günler efendim. Rezalet vallahi. Ne zaman düğmeye basıp çağırsak meşgul. Kim kullanıyor bu kadar? Nerede bu asansör?
Ne söyleseniz haklısınız efendim. Sanki özel, kendilerine ait babalarının malı. Dayarlar ayaklarını kapıya.
Bu da koyar sepetini saatlerce çene. Eşek bunlar efendim. Özür dilerim ama eşek.
O zaman bir apartman toplantısı yapın da şu eşekleri yakından tanıyalım.
Yapalım efendim. Daha ne eşekler var bu apartmanda, ne eş... Ah!
Buyurun, iyi günler.
Babacım katil katil. Neydi komşu? Eşek mi? Anlamadım.
Ah, şey efendim, ortaya asansör rezaletini konuşuyorduk da.
Hmm, oynatma öyle ellerini. Hasretme vatandaşı.
Özür dilerim efendim. Canımın sıkıntısından boş bulundum.
Kız Yavuz, ne üstüne yürüyorsun öyle katil gibi adamın? Bembeyaz oldu bak rengi. Öldürecek misin adamı? Aa!
Ablacığım konuşuyoruz burada, kapat çeneni. Cafer!
Buyurun.
Bizim biraderi gördün mü koçum?
Gördüm Yavuz Bey. Az önce çıktı.
Az önce mi? Başladım yine vatandaşa kerekler.
Efendim maalesef siz ona acıdınız, yeniden yanınıza aldınız ama böyleleri uslanmaz.
Hmm. Konuşalım bakalım neymiş yine derdi. Duydun mu ablacığım?
Kız bir iyilik yapalım dedik, araya girdik. Kabak bizim başımıza patlayacak şimdi gene.
Efendim tanıştırayım. Emekli edebiyat öğretmenimiz Muvaffak Bey.
Hocam hürmetler Yavuz.
Hürmet bizden efendim, memnun oldum.
Şengül Hanım'ı tanıyorsunuz herhalde. Ses sanatçısı. Bir de klibi var, izlemişsinizdir.
Öyle mi? Cahilliğime verin hanımefendi.
Eserimiz hocam. Ellerinden öper. Öp ablacığım.
Aa.
Estağfurullah efendim.
Kız baskı yapmasana şöyle. Zaten öğretmen deyince tüylerim diken diken oluyor. Aa.
Anneciğim nereye?
Kız gelme benim peşimden, kırarım bacaklarını ha.
Anam.
Nereye böyle efendim?
Yıkıl karşımda sen de.
Teyzeciğim hürmetler.
Teyze nereye böyle teyze? Kız ne oldu, gıcın mı tuttu yine beni görünce?
Geldiniz mi evladım? Karakola gidiyorum. Polise teslim edeceğim bunları. Servetimi elimden almaya çalışıyorlar.
Tövbe.
Neler söylüyorsunuz anneciğim? Yabancıların yanında. Duyan da sahi sanacak.
Sus. Akşama baban gelsin söylemezsem. Sen komiser misin evladım?
Komiser mi dediniz hanımefendi?
İdare ediyoruz efendim. Ne yapalım? Zaman zaman aklı gelip gidiyor böyle Alzheimer.
Hayır efendim, Alzheimer.
Ver şunu bana Sevim.
Cemil git başımdan. Ne anlarsın sen bu işten?
Anlarım. Benim adım Cemil. Ver bak nasıl yapıyorum iki dakikada pırıl pırıl.
Of of git başımdan dedim Cemil. Rezil olmayalım el aleme.
Benim adım Cemil. Ben cam sildirtmem karıma. Ver onu.
O zaman çok para kazan da bir kadın tut şu eve haftada iki gün.
Tutarım. Şu romanın bir basılsın yok satacak.
Sen önce yaz bitir de onu. Kendin olmuşsun bir roman.
Bitti sayılır. İki gece otursan daktilonun başına tamam. Benim adım Cemil. Ver şunu.
Cemil bağırtma beni.
Buyurun.
Katiller gidiyor Sevim.
Ha? Sen katillerle konuş.
Aa, cam mı siliyor kız o manyak?
Ablacığım terbiyeli olalım. Hasretme vatandaşı hocamızın yanında. Kolay gelsin sayın abim.
Sağ ol. Yardım ediyorum Sevim'e. Yağmur da fena kirlenmiş. Nereye böyle?
Gidiyoruz eserimizle. Hocamızı da aldık.
Heh, bu da her şeyi öğrenecek baykuş. Buyurun.
Masanın altına da sık tertip. Ayak kokusu kalmasın.
Sıktık ya. Kaç defa sıkacağız? Al.
Halt konuşma. Ben ne dersem o. Sık çabuk. Dikkatli ol. Sandviçlerin üstüne değil.
Şunun birini de biz yesek ne olur be tertip?
Halt. Ayşe yengem onları bizim için yaptı. Biz yiyeceğiz. Öyle yumuşak yumuşak.
Heh, Hüseyin abi geldi.
Gelsin ne yapalım?
Oo, dükkan da gelin evi gibi olmuş maşallah. Yalnız mısınız tertibim, ustam yok mu?
Yok daha gelmedi. Dileği bekliyoruz Hüseyin amca.
Hı, bugün mü başlıyor işe?
Bugün Hüseyin amca.
Hadi hayırlısı. Mesai saatini geçirmiş ama biraz.
Olsun. O biraz uykuyu sever Hüseyin amca.
<laughs> Sevgilisine de hiç kıyamaz. Hadi inşallah yüzüklerin takıldığını da göreceğiz.
İnşallah. Duydun mu tertip?
Duydum, olmaz o iş.
Niye?
Amcam takmaz.
Hüseyin amca bak ne diyor.
Takar tertibim, takar. Zaten her şeyin bir zamanı var. Oo. <laughs> Bunlar ne böyle aslanım? Vallahi uzaktan ye beni diyor.
Halt! Sakın elini sürme Hüseyin amca.
Allah Allah, niye tertibim? Dokunulmazlıkları mı var?
Var. Dilek de benim için hazırladı onları Ayşe yengem. Kimse yiyemez.
Bana da yedirmedi Hüseyin abi.
Gözüm kaldı vallahi. Şey... Senin bu Ayşe yengen de ne marifetliymiş.
Babam duymasın.
Ha, amcam geldi.
Geldik. Ne bağırıyorsun öyle avaz avaz?
Konuşmasını bilmiyor ki babacığım. Böyle gibi. Hoş geldin.
Hoş geldin ustam.
Gelmedi mi?
Gelmez amca, korkuttu kızı.
Korkuttu mu?
Ne söylüyorsun sen öyle? Kıskanç adi.
Al. Güzel konuş, patlatırım.
Gelir aslanım gelir. Telaşlanma. Belki bir işi çıkmıştır. Buradan iyi yer mi bulacak?
Olabilir Hüseyin. Belki de vazgeçti kız.
Vaz mı geçti baba?
Kim bilir? Bu saate kadar çoktan gelmesi lazımdı.
Olmaz. Ben de intihar ederim o zaman.
Amca bak ne diyor?
Ha, ne dedin?
İntihar ederim evet. Ben onsuz yaşayamam.
Bir şey unutmadın inşallah hayırsız.
Her bir şeyi aldım amca.
Ha. Dayak yeme sonra benden müşterinin yanında. Sen gelmiyor musun oğlum?
Gelmiyorum. Bana ne? Dileği bekliyorum dedim ya.
Gelmez oğlum artık o. Gelse bu saate kadar gelirdi.
Gelmez amca, korkuttu kızı.
Sen konuşma hadi.
Al. Patlatırım ikinizin de ensesine ha. Güzel konuşun.
Tamam gelmesin. Ben de bunların hepsini tek başıma yemezsem.
Halt! Ne yapıyorsun Dumkov?
Boğulacak amca.
Bulacağım. Diyorum. Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Aa, amca geldi.
Gördük. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın Davut Usta. Annem yine hastalandı yattı. Bırakamadım. Şimdi biraz daha iyi.
Olur kızım. İnsanlık hali, geçmiş olsun. Biz de şimdi bir müşteriye gidiyorduk. Gel otur şöyle.
İşte ne oldu? Hani gelmiyordu? Vazgeçmişti. Geldi işte. Ne konuşuyordunuz? Geldi işte.
Leyla Hanım'ın mutfak malzemelerinin içinde servis bıçağı çıkmadı. Sizde mi kaldı yoksa?
Bilmem müdürüm, affedersin. Görmedim.
Bak şuna.
Olur.
Ha, kullanmayacaksın, o ceket de alalım. Koy açık odasına bir köşeye.
Buyur müdürüm, al affedersin.
Benim kolam diyet olsun Abbas efendi.
Baş üstüne bacım.
Periz mi yapıyor senin Kanarya?
Bilmiyorum.
Ne o, küs müsünüz yine?
Hı hı.
Demek bu ne kızım evlilik öncesi?
Ona sorun Ergun Bey. Durup dururken değil herhalde.
Ne yaptın gene Kanarya?
Olay oldu Ergun Bey. Deplasman maçına gittik.
Olay tabii beyefendi. Uçakla. Biz burada idare edelim de bir şeyler alalım diye didiniyoruz.
Hesabını bilsen de biraz evladım, haklı kız. Kulüp mü vereceksin nikah masraflarınızı? Biz de taraftarız ama.
Vallahi bu iş böyle yürümez Ergun Bey. Deplasmanlara da başladık artık. Ya takım ya ben.
Aa, o ne biçim söz kızım? Duymayayım bir de ağzından. Abbas.
Buyur müdürüm.
Bir de gümüş kaşıklar varmış onların arasında.
Görmedim müdürüm, affedersin. Getirdik hepsini, yığdık evin bir köşesine. Gel bak, ne istersen al.
Tamam, öyle yapalım en iyisi. Ben kendi gözümle göreyim yeter. Bana bir ayran daha ver.
Buyur müdürüm.
Kanarya.
Efendim.
Vilayet Hazretleri kayınvalideyle tahta kafayla kulüpte öğle yemeği yiyormuş ha?
Öyleymiş.
Yeni bir şirket kuracaklarmış Özge Hanım'la galiba Ergun Bey.
Ben de öyle duydum. Tahta kafa da artık danışmanlar olur.
Tahta başı paralansın affedersin.
Tuh, ne muhterem adammış be. Babası duymuş içeride kahroluyor. Bu zamanda evladına bile güvenmeyeceksin. Abbas.
Buyur.
Leyla Hanım işleri de çıkmadı o mutfak malzemelerinin içinden.
Allah.